Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün bu videoda sonunda sizlere absürt sevgili kavgalarının part ikisini çekiyoruz Intel'le birlikte.
Selamlar.
Biz arkadaşlar videoda toplamda sizden üç bin yedi yüz elli beğeni istemiştik fakat siz beş bin yedi yüz kişi videoyu beğenmişsiniz. Beğenen herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle. Videoyu çekmek istedik ama aklımıza yaratıcı kavga fikirleri gelmedi. Bir süre bunun üstüne düşündük. Ama bugün artık aklımıza çok iyi fikirler geldiği için videoyu çekmeye hazırız. Ve eğer ki bu serinin part üçünü istiyorsanız bu sefer sizden toplamda on bin beğeni istiyor olacağım. Bu arada arkadaşlar paralel evrende Valorant part ikiye on bin beğeni istemiştim. dokuz bin beğeni olmuş. bin beğeni daha aldıktan sonra part üçü gelecek, haberiniz olsun. Hala izlemediyseniz, beğeni atmadıysanız kartlara ekliyorum videoyu. O zaman hazırsanız absürt sevgili kavgaları part iki başlasın.
Sabır lazım bana sabredeceğim.
Ne güzelmiş lan sesi. Biraz, biraz daha söyle lan.
Zor olacak elbet üzüleceğim.
Dırırırırın.
Dünya Kupası'nı kim alır gençler? Evet.
Ee, İspanya.
Oğlum İspanya'nın alma olasılığı yüzde sıfır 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 iki.
Arjantin mi alacak? Arjantin mi alacak? İnanıyor musun?
Ne Arjantin'i? Brezilya.
Jet hangi takımlısın lan?
Beşiktaş diye.
Oğlum.
Gücüne güç katmaya geldik. Ormanda ter olmaya geldik.
<laughs> Oğlum ne yapıyor bu?
Beşiktaş ananı geldik.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne oldu ya?
Enti enti enti.
M C Kijoy ya. Nasılsın Kijoy?
İyi değilim.
İyiyim Jet, sen nasılsın?
Sence kim alır Dünya Kupası'nı?
Kimler var bilmiyorum ki, takip etmiyorum ben.
Brezilya var, İspanya var, Fransa var, Hollanda var. Ondan sonra
Jet sen hangisini tutuyorsan ben de onu tutuyorum, tamam mı?
uf, seni yerim ya. Uf. Ne kadar tatlı.
Ne yiyorsun oğlum? Kimin sevgilisi olduğunu biliyor musun oğlum?
<laughs> Konsept yanlış şeye dönüyor bir saniye.
Evet.
Allah Allah. Zaten sıkıntılıyız oğlum ya. Allah Allah. Ailesi de istemiyor, anlamadım ki.
Bir düşman kaldı.
Yani alt tarafı yanındaki erkeği dövdüm diye istemiyor ailesi beni.
Ulan dövdüğü kişi abim.
Bu senin abin mi?
Hayır ya. Bu benim sevgilim. Ben abimle okuldan çıkmış yürüyordum.
Evet.
Yanımda erkek var diye abimi dövdü.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ailem de tabii istemiyor şimdi bunu.
Kanka ben ne bileyim abisi olduğunu, Allah'ını seversen.
<laughs>
Abi bir şey söyleyeceğim. Haksız mı ailem? Bence haklılar yani.
Kanka.
Düşünsene Jet, kardeşini okuldan almışsın. Eve gidiyorsun. Sevgilisi gelip seni dövüyor.
Bir şey diyeceğim. Senin, senin abin kılıbık. Ya da aranızda yaş farkı mı yok?
Üç yaş büyük abim benden.
La zargana gibi bir şey görsen ince bir şey. Ben de sevgilisi
Aa!
Kalan son oyun.
sandım.
Oğlum bu, sen bunu nasıl?
Nereden bileyim oğlum?
Oğlum biri benim abimle böyle konuşamaz ki.
Kar.
Zargana dedi abime, yok artık ya.
Şu
Sinirlendim, vurdum yüzüne. O da abisi çıktı. Şimdi ailesiyle papaz oldum.
şeyin pozisyonunu biliyorsun değil mi? Bu geçen sene Mert Hakan hani böyle ufak bir dokundurdular da yetmiş tane, yetmiş tane takla atmıştı. Biliyorsun değil mi o pozisyonu?
He biliyorum. Konuyu oraya nasıl bağladın lan? <laughs>
Sana abisi bu saatten sonra yani kötü bir şey demeyeyim, sıçtığı boku vermez.
Ka
Arka makine.
Adam yirmi üç yaşındaki adama yumruk attı sokağın ortasında ya. Bu nasıl bir ilkellik?
Ne yaptı peki? <laughs> Ne yaptı?
Kol kola gidiyordu oğlum yani hani Allah'ını seversen hangi insan abisiyle kol kola gider ki?
Oğlum neden gitmeyeyim abim lan?
Kol kola biriyle görüyorsun, ne yaparsın?
Vallahi ben şu an seninle konuşmazdım bile yani onun yerinde olsam ama gidip yumruk atmazdım şahsen çünkü bilirdim yani. Diğer türlü zaten aldatmış olsa kız zaten direkt tribe girer. Erkek de olsa tribe girer de tabii.
He, abimi nasıl tanımıyor olabilir yani?
Ya senin zargana abini nereden tanıyayım ben?
Evet doğru.
Ya hala terbiyesiz terbiyesiz konuşuyorsun. Affettiğime pişman edeceğim beni ha.
Ben affetmezdim bu arada. <laughs> Basit bu arada affetmezdim.
Niye oğlum?
Ayrılayım mı sence Jet?
Lan oğlum sus.
Böyle biri benim abimi dövecek. <laughs> Onu koyarım. Hiç kusura bakma reis vallahi. Yani seni yapamayacağım. Haklı olsaydın haklı diyeceğim de.
El almaya çalışsana.
Çünkü yani bir, bir taraftan da mağdur gibisin yani onun için dedim.
Kanka.
Mağdur mu? Hala zargana diyor abime. Nesi mağdur?
Aynen işte mağdur da değil. Sen hala niye abine laf söylettiriyorsun onu da anlamıyorum da neyse.
Kanka sen halden anlayan birine benziyorsun. Sana bir şey anlatayım mı?
Allah.
Kız arkadaşımla azıcık tartışmam vardı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dertli dertli evime gidiyordum ki yolda bunu kol kola biriyle gördüm.
Son otuz saniye.
Sonra gittim birazcık vurmuş olabilirim, dokundurmuş olabilirim. Ailesi bana şey yapıyor aslında. Yani Allah'ını seversen alt tarafı vurdum yani.
Yerleştirildi.
Ne olmuş olabilir?
Abi vurduğu kişi abim bu arada.
Bir düşman kaldı.
Abimi dövdü yani.
Hmm. <laughs> Neyse ben anlamam bu şeylerden.
Oğlum ben nereden bileyim abisi olduğunu, gözünü sevdiğim.
E İşte bilmen lazım.
Kol kola gezer mi lan bir insan abisiyle?
Neden gezmesin?
He?
Ben gidiyorum işte kız kardeşimle.
Abinle.
Aynı olayı yaşadığını düşünsene reis. Kardeşinle yürüyorsun, adamın teki gelip sana vuruyor yani. Sen de istemezsin.
Amına koyuyorsun.
Aynen öyle yani. Hadi ben affettim de abim kesinlikle olmaz diyor. Onu görürsem bacaklarını ayırırım diyor.
Bu dövdüm yani. Dövmesem her şey okeydi zaten. Bir sıkıntı olacağını sanmıyordum. E şimdi hani böyle birine vermek istemiyor haklı olarak.
iki üç tane adam e, adam kızı böyle yavşarken sen çık ortaya.
He.
Sonra o iki adamı döv ailesinin gözü önünde kıza ailesine şov yaparsın.
O- Oğlum. <laughs> Kanka zaten abisini dövdüm. Beni kabadayı olarak görüyorlar. O yüzden vermek istemiyor. Sen diyorsun ki daha adam döv.
İşte kızı korurken başkasını döv.
He öyle mi diyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tutar mı sence?
Tutmaz mı aga yani? Yani koruyucu erkek olarak kendini göstereceksin.
Ah ele almam lazım.
Neon kanka sen dizi çok izliyorsun herhalde.
Ben Akasya Durağı'nda görmüştüm yani.
<laughs> Akasya durağında mı?
Evet. Ve taktik tutuyordu yani.
Tek tabanca.
Tutar mı? Oğlum deneyeceğim lan. Sizi dövsem olur mu? Sevgilim diyor ki anasını satayım. Ben solucan olsam beni tanır mıydın? Ne dememi bekliyorsun aslında? Tabii ki tanımam dedim anasını satayım. Allah'ını seversen bu nasıl bir soru?
Kanka çok var öyle ya.
Kediyi duydum tamam mı bak. <laughs> O çok hani sıradandır. Hani kedi olsam beni tanır mısın ya? Hani öyle, lan solucan olsam tanır mısın ne? Amına koyayım yerde üstüne basarım fark et.
Abi gerçekten kalpsizsiniz bu arada ya.
Ay şimdi de trip atıyor yani. Diyorsun ki.
Ben seni solucan olsam tanırdım, anladın mı?
Neremden tanıyacağım? Bacağımdan mı? Bacağım bile yok.
Oğlum solucan lan solucan.
Sen solucan olsan kesin zayıf olurdun. Ya bir şey söyleyeceğim. Ne kadar romantik bir hikaye. Solucan olacağım ve sürüne sürüne evinin yolunu bulacağım. Hiç demeyecek mi benim evimde solucan ne arıyor diye?
Tamam ben bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Aynı böyle bir tane olsa erkek arkadaşın sana dese ki ben maymun olsam beni sever misin? Ne dersin?
Severim.
E tamam git maymunla çık o zaman.
E zaten çıkıyorum.
Allah'ım yarabbim. Ya oğlum şaka mı yaptın? Oğlum benden bahsediyor ya.
Reis, ya solucan olsan ve sevgilin seni tanımasa?
Yapamadım.
Oğlum o zaman, o zaman solucan olunca şimdi şu an insan.
Reis bir buçuk kapı.
Onu solucan olunca düşünürüm diyor.
Abi pingim.
Şu an insanım diyor. Ben anladım demek istediğini.
Üstelik bir de bu yüzden kavga ediyoruz ya. Allah'ını seversen ya. Beni maymun etti. Solucan etti. Her şeyi etti.
Sky bir şey soracağım. Seni sorduğun oldu mu?
Yani solucan değilim tamam ama işte kalbimi kazanmak için tanırdım diyebilirdi yani.
Bunların hepsi aynı ya.
Kanka bitmiyorlar ya. Niye böyleler ya?
Hayır abi sevmezdim de diyor seni solucan olsan. Üstüne basar ezerim diyor seni ya.
Ama hayır bir şey diyeceğim. Sevmezdim demedim. Üstüne basıp ezerdim. Yanlışlıkla ezerdim yani. Bak bu bıçak senin için bak.
Olsun yine de solucan olsan beni tanımayacaksın.
Haftaya artık.
Bak bir chat'e bir soru sordum. Baksana Sky. Eder miydin?
Ya şu an eşek değil sonuç olarak. Önemli olan beni solucan olup olmadığımda tanıyıp tanımayacağı.
E tamam farz et tanımadın.
Ben onu, ben onu eşek olsa aile işinden tanırdım mesela.
Ne olacak?
<laughs> Nasıl tanırdın? Dur bakayım bir tanıyacak mı? A i A i.
<laughs>
Zaten bir maymunla birlikteyim diyor ya.
Böyle olmaz.
Sağ ol. Lan şuraya. Lan Reis o senin araban mı?
Bela atacağım. Bela atacağım bırakın.
Yapma.
Helal lan.
Helal lan Omun. Biz sana oyun sonu
Aldı yine aldı olsun.
Omen.
solucan atacağım.
Solucan olsan beni tanır mıydın?
<laughs> Al işte sordu soruyor bak. Sivas Kangalı olsam beni tanır mıydı?
<laughs> Kanka Sivas Kangalı olsa tanırdı ya.
Ulan tanırdım tabii o havlayışından var ya.
Sıradaki gelsin.
Oha ya.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Abi.
Sen anlayışlı bir insana benziyorsun da. Daha önce hiç kız arkadaşlarının falan rujunu yedin mi?
Ya.
Yo, yemedim.
Lan ne var ruj yediysek?
Aç mısın açıkta mısın oğlum?
A'dan geliyor.
Ruj yemek gibi bir şey olabilir mi arkadaşlar ya?
Sevgili misiniz?
Aynen. Çantamdan rujumu çıkardım, ısırılmış. Zannettim ki köpeğim yaptı. Diyor ki bana kokusu hoşuma gitti, ısırdım.
<laughs>
Ya ısırdım derken şimdi yanlış anlamayın.
Evet.
Ucundan azıcık aldım tadına baktım bak. Merak yani meraktan yani sadece.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Onun da tadına bakmazsın.
Tamam bir tanesinin bakarsın da üç dört tanesine yapmış aynısını.
İyi de hepsinin tadı farklıymış. Ben de burada onu gördüm. Bu arada beyler kesinlikle yemeyin. Hani plastik tadı geliyor. Ama yiyecekseniz de çilekli olan var kırmızı.
Madem oynamak istiyorsunuz.
O bayağı iyi bak.
yüz on bir vurmuşsun. Vurmuşum. Gitti sana mı yar oldu şimdi o adam?
Ha.
Boş ver Fate, en azından beş yüz liralık rujunu ısırmadı.
Aynen aynen.
beş yüz lira mıydı lan?
Oha. Harbi çok para vermiş.
Bilseydim ısırmazdım oğlum.
O ruj hakikaten yenirmiş yani beş yüz liraysa.
Vallahi o kadar pahalı olduğunu bilseydim yemezdim, özür dilerim. Ben yirmi otuz lira bir şey sanıyordum.
yirmi otuz ruj mu kaldı?
Kaç para oğlum?
Değil mi reis?
Sen iyi biliyorsun gibi reis, tadına da baktın mı?
Yok, ben aldım çok.
Ne bileyim market bıçağıyla falan ucunu düzeltip kullanamıyor mu tekrardan?
Kullanıyorsun da bir kere şekli gitmiş yani.
Çocuk sapık, ben sana söyleyeyim.
Zaten babama da demiş ki senin yanaklarını ısırırım demiş. Babam diyor niye bu böyle gevşek gevşek konuşuyor?
Lan ne alakası var?
Oha.
Ad- Adamı sadece yanağını ısırırım dedim, bir şey mi dedim? Yalnız babası harbi iyi ya. Fate yanağını ısırırım.
Tövbe ya Rabbim ya.
Uzak dur benden.
<laughs> Uzak dur benden diyor.
<laughs>
Nobody can see. It's just you and me tonight.
Ana <laughs> ya oğlum.
Ne oldu lan?
Lavuk arkamdaymış, görmedim. Arkadaşla mesajlaşıyorum bir yandan.
Selam söyle.
Söylerim. Beyler takımdan birinin selamı var.
Sova sova sorsana şeyde daha önce hiç ruj yemişler mi? Çok merak ediyorum bunu.
Ya.
Beyler daha önce ruj yiyen oldu mu?
Oğlum şimdi ne alaka? Niye bunu söylüyorsun ki burada?
Son otuz saniye.
Bazen ister istemez ağza geliyor tabii.
<laughs> Oğlum yani
Yok abicim, ister istemez değil, böyle bildiğin ısırarak yani.
oğlum tadını merak ettim.
Ha öyleyse bizimkiler yememiştir. Aa yok lan, malın biri yemiş. Efe malı yemiş.
Efe'ye sorsana be, tadı plastik gibi gelmiyor mu?
Lan mal herif. Tadı hiç plastik falan gibi gelmedi mi ne bileyim. Hani hiçbir farklılık fark etmedim mi?
Da.
Aseton da içmiş amına koyduğumun delisi.
Asetonla mı içmiş?
Yok artık, kendini aşmış Efe. Abi hayır bak, rujum altı yüz elli lira, tamam mı?
Tamam.
Isırılmış bir şekilde çantamda buldum. Ve üç tane rujum da aynı şey. Başta köpeğim yaptı zannettim. Sonra öğreniyorum ki erkek arkadaşım olan Sage namussuzu ısırmış abi rujlarımı tadına bakmak için.
Bak bir şey diyeceğim.
Afiyet olsun şef.
Kanka sadece ucundan...
Oğlum insanlar yalar da amına koyayım. Dişlemek ne alakalı?
Oğlum yalarsak garip olurdu ya. Yanlış anlaşılırdı. Isırdım o yüzden. Tadını merak ettim. Çilekli olan güzeldi bu arada ama altı yüz elli liraymış.
Ben de diyorum ki ısırdıysan yenisini al. Yok efendim almam ne gerek var diyor.
La oğlum altı yüz elli olduğunu bilmiyordum. altı yüz elli ruj mu olur? Ben yirmi otuz lira sanıyordum.
Lan asıl yirmi otuz liraya ruj mu olur?
<laughs>
Ar- arkadaşımı ne yapacaksın? Hepsi sevgilisi olan adamlar. Zaten karı benden haz etmiyor. Çocuğu uzak tutuyor.
Niye lan?
Yok, herkesin sevgilisi var, benim yok ya. Hepsini ben bozabilirim kapasitesinde bakıyorlar.
Oha.
Ha, öyle bir çocuk musun ki?
Ya bir şey yapmadım, altı üstü bir kere alkollü mekana götürdük. Hayır, bir gecede nasıl üç tanesi birden sevgilileriyle tartıştı bilmiyorum. Organizeydi bence bu ama.
Sorabiliriz istiyorsan arada.
Ama şimdi mesela neden böyle biliyor musun Sova? Şimdi içtiler ya, kavga daha da bir hararetlendi böyle.
Neden?
Gerçekleri daha böyle özgüvenli bir şekilde söylediler muhtemelen. Alkolün verdiği gazla.
Yo, biri arada ağladı.
Ağladı mı? Lan işte.
Özürüm özür diledi. Sonra biz dövdük bunu.
<laughs> Niye oğlum?
Mal oğlum bu çocuk, niye ağlıyorsun ama?
Ya belki duygusal. Burcu ne, yengeç mi? Balık mı?
Yo balık.
<laughs>
Ablacım sevgilisi var, sevgilisi bak
Balık değil.
Hiç sekmez.
veremem, anlamıyorum.
Balık erkeğinden olmaz zaten Jet, sağ ol.
Ablacım ben de balığım bak, üstüme geliyorsun.
Sen de mi ağlayacaksın lan?
Abla ben ağlamıyorum ya.
Yükselenin ne senin? Akrep diyecek.
Akrep. Oğlum ben anlamıyorum, bu kadınlarda bir müneccimlik var.
Neyse Sova, sen daha önce hiç sevgilinin babasının yanaklarını ısırmak istedin mi?
Hayır.
Niye oğlum?
Oğlum sıkıntı, sıkıntı benimkinde mi oğlum?
Siz niye istemediniz lan?
Her şeyi ısırıyor.
Bence <laughs> bence biz abiyi bir rehabilitasyona götürelim ya.
<laughs> Oğlum saçmalama, ne alakası var? Lan yanaklarını ısırmak gayet normal oğlum, abartmayın.
Abi ben ilişki işlerini beceremediğim için bana o normal geliyor. Sizde normaldir bu.
Kanka oğlum kızı değil lan, babasını diyorum.
İşte kızın babasını niye ısırdığını daha çözemedim.
<laughs>
Isırmadı. Ben bunu babamla tanıştırdım. Ayrılırken babama demiş ki yanakların ne kadar tatlı, tam ısırılası var demiş.
Tamam. Ne diyeyim?
Yani alt tarafı senin yanaklarını ısırırım, çok tatlısın dedim, ne olmuş bunda?
Babam da diyor ki bu çocuk sapık, konuşma bununla.
Lan o işte o da ayrı bir olay.
<laughs> Babası haklı. Babası haklı.
Ya oğlum.
Sen kayınpederini niye ısırıyorsun?
Kanka tontiş tontiş yanakları vardı diyorum ya. Öylesine laf ettim.
Hayır ben bunu yani şu, kızın babasına deseydim herhalde şimdiye kadar iki üç kere bıçak yemiştim ya da vurulmuştum.
<laughs> Cidden mi lan? Oğlum abartma lan.
Yok valla vururlardı beni.
Arkadaşımın evine gittim. Erkek arkadaşım da onun evindeydi. Sarılarak uyuyorlardı. Aldatılıyorum desem neyse de ikisi de erkek yani. Siz de böyle yapıyor musunuz? Erkek erkeğe sarılarak uyuyor musunuz?
Evet.
Bence gayet olabilir.
Her gece. Ne var ki?
Bu normal bir şey yani.
Evet.
Abi normal bir şey değil mi?
Biz yurttayız. Altı kişi ranzaları birleştirdik kanka.
Hı.
Yatıyoruz yani. Üçlü sarılıyoruz hatta biz. Bir aşağıdan bir üstten.
Normal normal.
Adamsınız oğlum siz bak.
A- ama yani
Normal işte.
Kanka ne var ki yani?
tamam da neden telefonunda aşkım diye mesajların var çocukla o zaman? Aşkım, canım, bebeğim diye hitap ediyorsunuz birbirinize.
Ya,
Ne var tam olarak?
hayır hayır ama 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 şimdi o bizim bizim benim benim sekiz senelik kankam. sekiz senelik kankama ben ne yazayım? Aşkım yazmayın da ne yazayım?
Ya bir git ya.
Sana mı yazayım aşkım diye? Kız yani gayet normal bence.
Yok lan.
Abi o zaman sevgilisi o olmuş olmuyor mu?
Haklı ben.
Hayır.
Yo işten bir
Hayır. Chamber o zaman sana göre şey de normaldir. Ön koltuğa sevgilin değil, en yakın arkadaşın otursun.
duşuma birlikte gidelim hatta yani öyle diyeyim sana.
<laughs>
Ya yok artık ya. En yakın arkadaşın olduğuna emin misin?
Bence abartıyorsun kanka sen.
Abi ne demek abartıyorum? Birbirlerine aşkım canım diyorlar. Bana öyle demiyor.
Ya ama bak şimdi yanlış anlama. Seninle bir yıldır tanışıyoruz. Ona sekiz yıldır tanışıyoruz.
Abi aynı şey değil ya.
Bak sekiz yıl diyorum yani. sekiz yıldır biz öyle takılıyoruz.
sekiz yıl bence.
Ne yapayım?
Kanka sekiz ay bile yeterli bence.
Ya abi nereye gitsek bizimle birlikte geliyor.
E biz niye sevgiliyiz baş başa
Ee?
İşte.
takılamayacaksak?
Ya çocuk yalnız. Ya başka arkadaşı var da en yakın arkadaşı benim. Arada bir geliyor. Her zaman gelmiyor bu arada.
Lan sevgili bulalım dedim. O çok kızlardan hoşlanmaz ama dedin sen. E ne, ne istiyorsun?
<laughs> Ama yani
Kanka çok kız, kız ben de çok kızlardan hoşlanmıyorum bence yani.
Mantıklı karar vermişsin bu arada.
sevgilim eski sevgilimle sevgiliymiş.
Geçmiş açma.
Geçmişi açma.
Bence çok abartılacak bir durum değil bu da.
Lan oğlum.
Son otuz saniye.
Oğlum nesi abartılacak bir durum değil.
Hayır ben anlamadım. sekiz senelik kankasına aşkım demesinde sıkıntı yok. Benim eski sevgilisiyle sevgili olmamda mı sıkıntı var?
Var. Sen aşkım derken ciddi değildin.
İki sene öncesiydi. Reis senin sevgilin de erkek kankalarına aşkım diyor mu?
Ya ne olur ki?
Vallahi yarım saattir diyor. Demek ki normal bir şeymiş değil mi?
Ya nasıl normal?
Normal ya.
Ölümü de kıskanmazsın herhalde.
Değil. Değil.
Yani kankasında bir sıkıntı yok.
Allah aşkına Reis sarılıp uyusa Sova başka bir erkek arkadaşıyla, yakın arkadaşıyla ne hissedersin?
Benle mesela.
Hayır hayır.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Beni dinler misin?
Ne var ki?
Kızlar aralarında ya aşkım nasılsın falan diye konuşmuyor mu?
Spike yerleştirildi.
Konuşuyor.
Bunu erkek yapınca ne sıkıntı var?
Ama bizde normal.
Bunu erkek erkekler
Nasıl normal?
Bizde
Bende de
neden normal?
niye normal?
normal.
Öyle dediğinizde gay bunlar gay top falan diye dolaşıyorsunuz sonra ortada ama.
E ne alakası var?
He.
Kız
Öyle zaten ben öyleyim.
kız benim eski sevgilimle sevgiliymiş diyorum. Niye o zaman ona laf etmiyorsun?
Ama ben bunu saklamıyorum. Sen diyorsun ki ben erkeklere karşı bir şey hissetmiyorum ama aşkım canım bebeğim sonrasında.
Hayır hisset ya bir tanesi.
Eski sevgili nasıl sevgili olur?
Kanka işte lise
Niye fısıldayarak söylüyorsun? Sanki utanılacak bir şey. Poşete koy bir de kardeşim. Siyah poşete koy.
<laughs> Siyah. Oğlum,
Ben bunu çektim.
oğlum ne oluyor? Adam yanımızdan geçmiş görmemiş. Allah'ını seversen senin hiç öyle eski bir kankan yok mu?
Son sayı.
Bence bu iş yeterince uzadı.
Siz bir yere gittiğinizde yanında gelen.
Var, geliyor sürekli zaten.
Geliyor değil mi? Bunun ne problem var? Yani her zaman olmadığı sürece bir problem yok demek yani.
Her zaman oluyor ama bizde.
Yani
Ya ne her zamanı?
üç buluşmadan ikisine geliyorsa olur.
Olur <laughs> bence de olur. Yani çocuk zaten
Peki Reis sen buna okey misin yani? Memnun musun bu durumdan?
Yani çok mecbur kalıyorum diyeyim.
ne? Ne yani?
Ya ya.
Mecbur kalıyorum.
Arkadaşlar unutmayın, bu videoda geçen bütün konuşmaların hepsi troll amaçlıydı. Yani herhangi bir şekilde hiçbir gerçeği yansıtmıyordu. Veyahut herhangi bir şeye nefretle yaklaşma gibi bir amacı yoktu. Ben iyi niyetle videolar çektiğim halde çok fazla insan alındığı için bazı şeylere bunu da eklemek istedim. Her şeyi troll amaçlı yapıyorum. Kimseyi kırmak, incitmek ya da rahatsız etmek gibi bir düşüncem asla yok. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bu videonun üçüncü partı eğer ki on bin beğeni gelirse videoya gelecek. Çünkü absürt kavga sebepleri bulmak da çok zor. Bunları çekmeye çalışmak da çok zor. İnsanları inandırmaya çalışmak da çok zor ve biz gerçekten çok yoruluyoruz. Kaç saattir bu videoyu çekiyoruz bilmiyorum. Neyse, umarım videoyu izlerken gerçekten keyif alabilmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.